Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şu an Göksu'na gidiyoruz.
Lütfen mayın saniyesi var sanırım.
Toki'den Göksu'na gidiyoruz. O yüzden vlog başlattık.
Evet.
İçinde mayın saniyesi var.
Şu an dolmuştayız. Biraz sessiz konuşuyoruz. Teyzem de önde oturuyor. Yani bizden birkaç önde. Şöyle gidiyoruz bakalım.
Kanalıma abone olmayı ve de
Bu arada Ecrin'in kanalı ama girişi ben yaptım arkadaşlar. Burada hepimiz banyo yaptık. Saçımız falan ıslak.
evet arkadaşlar.
İnşallah hasta olmayız.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar gelmesin.
Kanala da abone olmayı unutmayın.
Böyle videolar gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ben annemin yanına gideceğim.
Ne?
Annemin yanına.
Düşme.
Gitme bence adam güzel.
2015'e giderken bunlar ne yapmış, biz ne yaptık değil mi?
Şöyle.
Ben şunu da şunu önüne
Yok orada dursun. Tamam koy. Güzel oldu. Neyse ya.
Ah.
Ah delikanlı.
Arkadaşlar sadece otobüste pis var. Bizden keyifli.
Bu arada bu dolmuşlar çok küçük arkadaşlar. Maraş ve Antep'teki dolmuşlar gibi değil. Adamlara bak.
Bir şey diyeceğim.
Bir de evden acele çıktık arkadaşlar. Dolmuş kaçıracağız diye.
Evet arkadaşlar hatta benim ıslak saçlarım.
Evet.
Islak hala.
Kıpkırmızıyım şu an, belli oluyor mu bilmiyorum ama. Çantalarımız falan her şeyimiz yanımızda.
İyi sen çantanı aldın mı?
Böyle.
Almış. Evet arkadaşlar.
Ne?
Ecrin sen çantanı aldın mı?
Aldım da. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için kanalıma abone olmayı ve TikTok'tan videolarımı beğenmeyi, hem TikTok'ta yayınlayacağım hem de şeyde yayınlayacağım.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
İzlerseniz öbür attıklarımı anlarsınız. Yani
Beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu an sıfır makyaj var.
evet.
Çok kötü duruyorum.
Bir dakika. Sıfır makyaj.
Makyaj yok çünkü.
Hiç makyaj yok.
Ecrin?
Gloss süreceğim ya. Ama ne uğraşacağım zaten.
Gloss.
Otobüste olmak ne farklı Sürelim değil mi?
Ne?
Ben de süreyim mi?
Hı?
Ben de süreyim.
Uslu durdu.
Ben de süreyim mi?
Aha.
Uslu durdu, tamam.
Bana özellikle sıfır like almaları.
Tamam.
Şöyle kamerayı ben alayım.
Benim dibindeymiş böyle.
Bu arada arkadaşlar şu Toki'deydik.
Bu otobüslerden falan ben çok korkuyorum.
Bu arada arkadaşlar biz Toki'deydik. Şu an Göksu'na girdik.
Çünkü böyle çok uzun oldukları için böyle ben böyle birazcık da hızlı
Orman dairesinin orada ineceğiz.
Evet.
gittikleri için böyle bir yere çarpamıyoruz. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada Eylül'ü hiç göstermedik. Şöyle diyeyim.
Ben bizim araba olsam ne yapardım?
Ay şu şekerliğe baksanıza ya.
Ben yok muyum burada ya?
Hepimizde sıfır makyaj var. Sadece ikimizde bir gloss var. Evet, sıfır makyaj.
Makyajımı sildik bu arada. Ben yap.
Banyo yaptığımız için sıfır makyaj evimizde. Elma var Eylül burada bak yanında.
Burada da var. Evet.
Arkadaşlar şimdi orman dairesi neresi abla?
Hı?
Hazal mahı ters çevir, mahı ters çevir.
Orman dairesi neresi?
Ne?
Orman.
Mahı ters çevir, mahı ters çevir.
Tamam. Arkadaşlar orman dairesine yaklaştık şu an.
Abi baksanıza. Aa geldik.
Hayır, daha gelmedik.
Lokantanın oraya geldik.
Daha gelmedik. Terminalin oradayız şu an.
Lokantanın oraya geldik. Bana bir baksanıza.
Bir 20-10 dakikaya 10 dakikaya iniyoruz arkadaşlar.
Lokantanın oraya geldik. Bakın.
Arkadaşlar hem TikTok paylaşıyorum hem YouTube paylaştığım için bu iki aynı şekilde.
Lokantanın oraya geldik.
Arkadaşlar videoları beğendiyseniz böyle daha da yükseliriz. Yani böyle şeyler paylaşmayız yani.
Bir 5 dakika 10 dakikaya ineceğiz arkadaşlar. Şuradaki sticker'dan görünmüyor.
Birazdan videoyu durdurabiliriz. Şaka yapacağım.
Telefon tutar mısın? İneceğiz arkadaşlar şimdi.
Orman dairesi değil.
8 bir daha kaç yapar? Eylül bunun adı neydi bu dolmuşun?
İniyoruz.
Bir dakika.
Yo öyle değil işte. Hadi iniyoruz, alın poşeti.
İclal şu poşet hali ne?
Ormanda patlamasına da az kalmış.
Bunlar.
Hadi. Hadi nasıl
Orman dairesi. Arkadaşlar şu an orman dairesinde durakta indik. Şu an rahat konuşabiliriz.
Evet.
Al. Artık kendi kanalını yani ben şey yapıyorum.
Arkadaşlar bana verilmediği için. Arkadaşlar şu an çarşının içindeyiz.
Çarşının içinde olduğumuz için tanıyoruz. Evet. Vlog çekiyor.
Videoyu durduralım mı?
Hayır. Ben orman dairesi durakta.
Emir ya.
Arkadaşlar acıktık biraz.
Aç aç aç.
Eylül.
Seninle oyun oynarız gibi.
Acıktın mı? Kameraya konuş.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben şu an yürüyorum.
Abone olun arkadaşlar da beğenin de.
Abone olun arkadaşlar, beğenin beğenin. Ecrin kanalına da abone olun.
Bir dakika. Kamerayı
Arkadaşlar
Ecrin sevenler.
azıcık yüksekten tutuyorum. Ecrin'in kanalını büyütelim arkadaşlar.
Ben size gidiyorum.
Koca koca Hazal yok. Hazal Eylül Ecrin kanalına abone olun.
Eylül.
Arkadaşlar şu an pek
Çantan nerede?
elimde. İşte almaya çalışıyorum. Bakalım. Önden gidiyor beyefendi bak. Kızlar eğlendik mi bugün bence?
Ben tutayım mı?
Çünkü elim yoruldu.
Çık. Evet. Arkadaşlar benim boyum bunlardan uzun ve bu eli şöyle tutuyor bir telefon. Vlog çekiyorsan arkadaşlar utanmayacaksın. Bu YouTuber'lar nasıl çekiyor hiç utanmadan.
Mesela ben mi?
<laughs> Sen utanıyorsun.
Ben utanmıyorum. Benim boyum kısa.
Sen utanıyorsun.
Senin boyun uzun arkadaşlar. Benim boyum kısa değil.
<laughs>
Benim boyum tam yaşıma göre.
Şey, benim boyum uzun, bunun boyu kısa değilmiş. Her sorunda bana patlıyor.
Benim yaşıma göre uzun.
Yanında adam gibi. Eylül, bunun önümüzden yürüyün hele. Kaybolmayın. Yanımızda iki bücür var. <laughs>
Yok ya.
Hadi.
Böyle bir şey görmüş müydünüz?
Önden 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 önden. Hızlı.
Benim ayaklarım ağrıyor. Nasıl gideyim ya?
Kız yürüsene.
Ya benim ayaklarım ağrıyor, ayaklarım.
Ne güzel şurada.
Arkadaşlar benim videom ama Hazal benden daha çok.
Evet. Bu seferlik kanalım benim oldu cicim.
Kendi kanalına bu kadar emek vermiyorsun.
Ay ne yapabilirim yani? Ben kendi kanalıma bu kadar emek vermiyorum. Teyze şu aradan da dönebiliriz ha.
Bunu yayınlamak için biraz internet lazım.
Bizim evde o.
Tamam. Size gidiyoruz.
Arkadaşlar bir gündür internetsiz bir gün. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir gün.
Bizim hayatımızı çalmışlardır.
Allah'ım internetsiz hayat olmazmış ya, bunu fark ettim. Allah kimse internette sınamasın. Oyunlarım var ama sıkıntı. Onun annesi çoktan gelmiştir.
Anneme. Evet saat 5.
5. Hele gel biz önden yürüyek. Emir koşma.
Ben çekiyorum.
Arkanda biz yokuz bu arada.
Benim YouTube hesabım vardı ama video çekmiyorum ben.
Ya işine gel. Böyle toca boca arada sırada çekiyorsun yani.
Aldı parayı gidiyor. Ben TikTok kullanıyorum ya. YouTube falan kullanmıyorum işime gelirse.
Arkadaşlar sadece TikTok değil. Instagram kullanıyor, Snapchat kullanıyor. PUBG hesabımız var. Arkadaşlar demeyi unuttum. PUBG'de istek atın. Gelin oynayalım.
ID verin şey yapalım, vs atalım.
ID.
PUBG'de. ID mi? Bu numarasını şey veriyor işte. Ya istek de atabiliyor öyle. İsmini söyleyin bize.
İsmini söyleyeyim ben atayım.
Teyze arkada kaldı onlar.
Ama bayağı arkada kaldılar yani. Emoş.
Çocuğu iyi misin çocuğu? Çocuğu.
Bakalım.
Of şu formanın asaletine bak. Osimhen.
Ben gez Fenerliyim.
Bu ezik.
Sen
Yerlerdesiniz cicim, dur teyzem gibi bekleyek. Dönek mi?
Yüzdürmüyorlar. Aynen.
Burada yakın, orada yakın. Şurada yakın. Ama buradan gidelim. Ha?
Dolmuşla burada indik dersin.
He.
O zaman alta bak bir.
O elini var ya senin. He. Şu an bizim mahalledeyiz.
Evet.
Bizim mahallenin en aşağısındayız. Biz daha yukarı çıkacağız.
Birazdan yollarımız ayrılıyor.
Arkadaşlar bugün kavga vardı ama Tokyo'ya gittiğimiz için gidemedik.
Vay be saat zaten kalkamazdık saat 11'de.
Zaten burada kavga vardı ama biz 1-2 gibi uyandığımız için.
İşte o da bizim salaklığımız.
Karanlık oldu lan. Işığa gide gele şuraya. Dur çantam düşüyor.
Arkadaşlar biz şu an YouTube'u çekiyoruz.
İşte. Ben YouTube kullanmıyorum. TikTok, Snapchat, Instagram. Ama Instagram'ım da şu an kapalı da ara sıra gidiyorum. Giriyorum. Dermişim.
TikTok hesabımı söyleyeyim mi? Ecrin büyük harfle E nokta dikeç.
Nokta alt değil mi o?
Dik. Yok nokta dikeç.
Bir de şey vardı.
C ile yazıyor dikeci. Tuna.
Hazal. Yok Ecrin ve Pembiş Kalp Hazal.
Evet ismi öyle.
Ay. O şey. O senin görünen kullanıcı adın.
Ecrin Pembe Kalp Hazal yazsanız çıkar zaten.
Bütün mahalledeyiz. Elim ayağım dondu. İclal, Ecrin, Eylül.
Yollarımız ayrı.
Ha? Ben eve gidiyorum.
Al.
O zaman Eylül de alsın.
Ben mi alayım? Tamam, Ela biliyor.
Hazal'la mı gideceğim? Hadi siz de durun gel.
Görüşürüz Azal.